Bilgi paylaştıkça çoğalır. Paylaşmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bilig Akademi ile öğrenmeye devam edin.
Merhaba değerli arkadaşlar. Bilig Akademi'ye hoş geldiniz. Geçen dersimizde isim fiil ayrımı konusunu işlemiştik. Bu dersimizde fiilimsiler konumuza giriş yapıyoruz ve isim fiille başlıyoruz. Mastar, ad, eylem. Fiil, kök ya da gövdelerine getirilen ış, iş, uş, üş, mema, mekmak ekleriyle türetilen fiilimsilere isim fiil denir. Örnekler. Gidişi beni çok üzmüştü. Hemen bakalım. Burada bakacağımız kelime gidişi kelimesi. Kökü neydi? Git değil mi? Tabii TD değişimi var. Ses olaylarında bu konuyu detaylandıracağım. Ama şimdi köküne bakalım. Fiil kökümüz mü? Evet. Fiil kökümüze burada ne getirmiş olduk? Iş, iş, uş, üş'ten bir tanesini getirmiş olduk. Hangisi? Gidiş. O zaman nedir burada gidişindeki iş? Burada isim fiil eki mi? Evet. O zaman burada bizim bir isim fiilimiz var. Hemen diğer örneğimizi inceliyoruz sevgili öğrenciler. Yerleri silmeyi unutmuş. Ne diyordu kuralda bize? Fiil kök veya gövdelerine ış, iş, uş, üş, mema ya da mekmak mastar ekleri getirilerek yapılır diyordu. O zaman bu kelimenin kökü nedir? Silmeyi derken silme. Fiil burası, yani silmek. Neye getirdim? Silmeyi. O zaman burada getirmiş oldum mu? Yani isim fiil eki mi? Evet. O zaman buradaki silmeyi ne oldu? İsim fiil olmuş oldu. Hemen diğer örneğimizi inceliyoruz. Bu sözleri duymak beni gururlandırdı. Nedir bunun kökü? Duy mu? Ne geldi? Mastar eki, mak geldi. O zaman duymak ne oldu bu cümlede? İsim fiil olmuş oldu. Hemen bir not var, uyarımız var. Hemen uyarımızı inceleyelim. Olumsuzluk eki mma eki ile isim fiil olan mma ekini karıştırmamalıyız. Hemen örneklerimize bakıyorum değerli öğrenciler. Son konuları hiç anlamadım. Son kelimesinde hiçbir şey yok. Konuları kelimesinde hiçbir fiilimsi eki yok. Hiç kelimesinde yok. Ama ben geldim buraya anlamak değil mi? Peki anladım değil mi bunun olumlusu? Evet. O zaman anlamadım deyince ne olmuş oluyor buradaki ma ekimiz? İsim fiil olan mma eki değil bu. Olumsuzluk eki olan mma eki. O zaman burada nedir? Bu olumsuzluk ekidir değil mi?
Seni anlamaya çalıştım. Anlamaya derken burada bir olumsuzluk anlamı yok. Yani bu kelimede herhangi bir olumsuzluk anlamı olmadığı için buradaki ma nedir? İsim fiil ekidir. Yani bu kelime isim fiildir arkadaşlar. Hava kararmaya başlayınca eve gittik derken burada herhangi bir fiilimsi ekimiz yok gördüğünüz gibi. Kararmaya derken buraya bir bakıyoruz. Burada ma'mız var. O zaman bu ma ekimiz isim fiildeki ma mı? Evet, çünkü kararmaya derken bu kelimede bir olumsuzluk yok. O zaman biz ne diyoruz buna? İsim fiil. Diğer bir örneğimizi inceliyoruz. Saat 8 olmasına rağmen hava kararmadı. Buraya geldiğimizde, şuraya baktığımızda bu kelimemize. Buradaki kararmadı derken bunun olumlusu nedir? Karardı mı? Ama bu kelimeye baktığımızda ki buradaki ma olumsuzluk ekidir. İsim fiil eki değildir. Bilmediğin konular hakkında konuşma diyor diğer cümlemiz. Buradaki m olumsuzluk ekimizdir. Bilmekten, yani bildiğin konular yerine bilmediğin konular olunca artık bu kelime ne oluyor? Olumsuzluk eki almış oluyor. Yani olumsuzluk eki olan m'yi aldı ve bu olumsuzluk eki oldu bu kelime. Bilmediğin konular hakkında konuşma derken bunun olumlusu konuş değil midir? Evet, o zaman bu konuşmadaki ma nedir? Olumsuzluk ekidir. Bir dahaki derste konumuzun devamını getireceğiz. Görüşmek üzere.